Kemal. İkinci mektubunu aldım. Bu üçüncü mektubumdur. İkinci mektubumda Ziya Bey'in buraya geldiğini, başvekalete hitaben bir istida yazdığımı, Ziya Bey'in Dayı Paşa'dan naklen söylediğine göre, bu sefer haksızlığın tamir edilip mutlak çıkacağımızı, teşebbüslerin teker teker, her teşebbüsten netice alındıktan sonra yapılması lazım geldiğini tafsilatıyla yazmıştım. Yine hülasa edişimin sebebi ikinci mektubu belki alamamış olduğun ihtimaldir. Sana şimdilik günlerimin nasıl geçtiğini anlatayım. Sabah saat 8'de kapılar açılıyor. 9'a kadar yıkanmak, çay, dolaşmak, 9'da biraz okumak, daha doğrusu senin adaşın Fransızcasını ilerletmek için Metod Berlich'ten hikayeler okumak. Saat 10'da resme oturuyorum ve aşağı yukarı ortalık kararıncaya, yani saat 5'e kadar öğle yemeği fasılası müstesna resme çalışıyorum. Akşam saat 8'de kapılar kapanıyor. Bu kapanışa kadar Sarıyerli Emin Bey'le filan laf atıyoruz. Kapılar kapandıktan sonra hala okuyacak bir şeyim olmadığı için 9'da filan yatağa giriyorum. İşte şimdilik sensiz hapishane hayatım böyle geçiyor. Şiir yazmıyorum. Bilmem neden ama bu hususta bir teraküm olduğunu zaman zaman hissediyorum. Yazarsam iyi şeyler hissedebileceğim belki. Nuri Tahir'e hala mektup yazamadım. Yarın da ona yazacağım. Sana büyüyecek bir kafa resmi göndermesini, renklerini yazmasını söyleyeceğim. Bir portresini yapıp göndereceğim. Emin ol Kemalciğim, senin gibi mektup yazabilmek için çok şey verirdim. Mesela resim yapacağıma senin gibi mektup yazmasını becerebilseydim. Erkek kardeşim yok diye çok üzüldüğüm zamanlar olmuştur. Şimdi sen ve Nuri iki tane birden var. Ve ben sizi sizden uzak bir abi gibi düşünmekle nasıl bahtiyar oluyorum tahmin edemezsin. Çünkü senin iki tane erkek kardeşin var. Belki sen de kız kardeşin hasretini çekmişsindir. Çankırı cezaevi insanları ve odamızla gözümde tütüyor. Hasretini çekiyorum. Asri'nin aynacı dükkanı, Bekir'in terzi dükkanı, marangozhane, küçük usta ne güzel günlermiş. Burada da rahatım. Fakat rahatlık her şey demek değil. Her şey olan insandır, insanlardır.
Hikmet'e de senin gibi iki mektup yazdım. Birine cevap alamadım. Üstad meşguldür bilirim. Ama mektup yazamayacak kadar meşgul olduğunu bilmezdim. Yoksa yine kabahati sana yükletip mektup postaya verilirken Kemal haber vermedi mi diyecek. Ve hakikaten kabahat sende mi? Piraye geldi. Gitti. Gelecek. Babasının benimle bilhassa alakadar olduğunu, artık damadı bendenize eskisi gibi kızmadığını söyledi. İnşallah doğrudur. Çünkü ben kayınbabamı hakikaten severim. Soranlara selam, başefendiye, gardiyanlara, hasretle seni kucaklarım kardeşim.